Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere CapCut'ta videolara görsel ekleme nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Bunun için tabii ki de CapCut'a girdik. Burada benim önceden yaptığım videolarım var. Mesela atıyorum ki şu videoyu açtım. Bu videoya bakın, burada görselleri ben zaten eklemişim. Buraya import dediğinizde buradan mesela atıyorum ki bu video seçeceksiniz. Bakın bu da bir Apollo resmi. Zaten eklemişim. Eklediğim resmi bir daha eklemiş olduğum için eklemedi. Yani buraya tutuyorsunuz bunu. Buraya ekliyorsunuz. Bakın şu an buranın devamında bir resim daha var. İsterseniz bunu bunun üstüne de ekleyebilirsiniz ve hani üst üste gelirler ve bu şekilde görünürler. Size ne lazımsa o şekilde kullanabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz ya da şöyle de yapabilirsiniz. Bunu araya da alabilirsiniz. İkisini, ya da mesela şöyle yaparsınız. Bunu kesersiniz. Bunun nasıl kesildiğini önceden göstermiştim. Şu şekilde mesela bu ikisinin arasına da alabilirsiniz. O sizin kanaatinize kalmış. Size ne lazımsa o şekilde yapabilirsiniz. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.